Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün Dumb Ways to Die 2 oynuyoruz. Manyak bir oyun, kanlı manlı. Gerçekten oynanacak bir sürü yer var. Şimdi ben nerede oynasam? Burada. Hiç burada oynamadım. Ne yapacağım ben? Ne oldu lan? Tamam, yes. Tamam, 48. Ne oldu şimdi? Ben yandım mı? O neydi? Ben şu an ne olduğunu şaşırdım. Yüz, yüz, yüz. Hadi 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 hadi. Yüz, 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 hadi. Tamam. Nereye bakıyor bu? Güvenli bölge, güvenli bölge, güvenli bölge. Güvenli bölge, güvenli bölge, güvenli bölge. Yes. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Allah seni düştük. Fesser. Hayır, dur diğer tarafa. Tamam. <gasps> Ne deniyordu bunlara? Ha, hazine. Oha, burger. Oh shit man. Hadi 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 hadi. Oh be. Ha. Atla. Aferin. Tester. Oh. Of. Ay. Ay, iğrenç. Midem. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Yüz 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 yüz. Abi hadi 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 hadi. Tamam. Onun üstünde durmaya çalışıyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Oha. Tamam, tekrar. Ya onu ben anlamadım onu. Hadi. Tamam. Ya hakikaten bununla suya dalınır mı ya? İkisi bir aynılarını oynuyor zaten. Yavaş, hıza gerek yok. Hıza gerek yok, hıza gerek. Aha, hamburgerleri bulduk. Sünger Bob bize hamburger yapmış. Tamam, dur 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 durursun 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 durursun. Olmadı ya. Hadi bakalım 3 2 1 koy, hadi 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 yap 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 yap. Hadi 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 hadi. Hadi. Abi süreden kaybettim ya.
Tamam. Game over. Hadi tamam. Uzak dur lan. Oh yeah. Sweet, hadi yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Sanki bu sefer daha zorlaştı. Oha, şimdi fark ettim. Diğerinin şeyini ısırmış. Bu havalı çocuk. Vampir olmuş zaten işte. Fester. Tamam. Siz buraya, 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 tamam. Çocuğun kundakasını ezik. Tamam. Hadi hadi hadi. Hoppa. Biraz yandan atladım ama olsun. 500 hadi. Oh be. Son anda. 600 hadi geç bunu. Don. Abi bunu hala anlamadım ben ya. Oo, bunda da yanacağım. Hadi hadi. Aha. Tamam. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi yaparsın oğlum. Hadi. Tamam. Oh. Tamam. Öldük. Yeni skor yaptık mı? Yapmadık ama. Map'te. Yes. Play game. Ya map'e gir. Mal boyu valla. Tamam. Evet. Şimdi ne yapacağım? Challenge. Down. Hayır, hiç ya ben sadece bunu oynadım. Bir de daha ama. Ha. Ezildik. Şuraya basınca ne oluyor?
Oyna bakalım. Diye. Tamam, play. Oha. Surf yapıyoruz. Oh my shit. Oha. Hadi çantana ulaş, çantana, hayır. Tamam, çıkıyor. Bu kolaydı. Allah'ım yarabbim. Bunları çekmeseydim ne olacaktı? <coughs> Mal ya. Tamam. Başka bunu oynayalım. Bu güzele benziyor. Bu ne? No. Bunu oynayalım o zaman. Doldu, kazandık, yes. Bu muydu? Tekrar oynayalım. Bu kadar mıydı? Play. Kes kes kes. Bahsi ya. Oh yeah. <laughs> Oh yeah man, oh yeah man. Oh shit man de oh yeah man. Allah'ım yarabbim. Hadi bu son. Sen kimsin, sen kimsin, sen kimsin, sen kimsin? Dur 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 dur. Oh yeah, bir tokat koymuş. Adama bir tokat koymuşum. Oha, dilim yapıştı. Dilim bir yapıştı. <laughs> Neyse, evet arkadaşlar, bugünlük videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.